Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik bir tatlı tarifi paylaşacağım. Hiç beklemeden hem malzemeleri sayalım hem yapmaya başlayalım. Tatlımızı hazırlamadan önce şerbetini hazırlayacağız soğuması için. Tenceremin içine 1,5 su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Ardından 1 su bardağı suyu ilave edip karıştırmaya başlıyorum. Ocağım orta ateşte açık. Şekerler eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Şerbet kaynadıktan sonra bir 15 dakika daha kaynatmaya devam ediyorum. 15 dakika kaynadıktan sonra içine 1 yemek kaşığı limon suyunu ilave ediyorum şekerlenmemesi için. Ardından bir 5 dakika daha kaynatıp ocağımın altını kapatıyorum. Şerbetin daha hızlı soğuması için bir kasenin içine döküp bekletiyorum. Şimdi tatlımızın hamurunu hazırlamaya başlıyoruz. Geniş bir kabımın içerisine 1,5 su bardağı unumu ilave ediyorum. Tatlının yapımı oldukça basit. Videoda ara ara püf noktalarından bahsedeceğim. Bunlara dikkat ettiğiniz müddetçe zorlanacağınızı sanmıyorum. İlk defa tatlı yapacaklar bile bu tarifle kolayca yapabilir zorlanmadan. Kanala abone olup videoları beğenip yorum yapanlara verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum. Bu videoda sadece bu tatlının tarifini vermeyeceğim. Bu hamurla daha farklı tatlılar yapılabilir. Kısaca bunlardan da bahsedeceğim. Umarım beğenirsiniz. Unumu ekledikten sonra üzerine 1 yemek kaşığı toz şeker ilave ettim. Ardından 1 çay kaşığının ucuyla biraz tuz ve üzerine kuru mayamı attım. Son olarak üzerine 1 su bardağı ılık suyumu döküp çırpıcı yardımıyla karıştırmaya başlıyorum. Belli bir kıvama gelene kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. İstenilen kıvam geldiğinde size göstereceğim. Karıştırma işlemi yaklaşık 5-6 dakika sürüyor. Yavaş yavaş olmaya başladı. Bu hazırladığımız hamurla farklı tatlılar da yapabilirsiniz. Hemen hızlıca biraz bahsedeyim isteyenler için. Hamurun mayalama işlemi bittikten sonra istediğimiz büyüklükte porsiyonlayarak 200 derecelik fırında pişirip Fırından aldığımız hamurları biraz soğuttuktan sonra içerisine dilediğimiz kremayı ekleyip üzerine biraz çikolatalı sos döküp mini ekler elde etmiş oluruz. İstediğimiz pürüzsüz yapıya ulaştı hamurumuz. Şimdi üzerini kapatıp yaklaşık 40 dakika boyunca mayalanmaya bırakacağız. Hamurumuz mayalandı. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kabardı. Bir kaşık yardımıyla havasını alıyorum. Hamurumuzun kıvamı tam istediğimiz gibi olmuş. Birebir bu verdiğim tariflere uyarsanız aynı şekilde hamuru elde edebilirsiniz. Orta büyüklükteki bir hunimi fırça yardımıyla yağlıyorum. Hamurumun daha kolay akabilmesi için. Bu verdiğim tarifle 7-8 kişilik tatlı hazırlayacaksınız. Diğer tariflerde fark ettiğim bir detay, 4 su bardağı undan hazırlatıyorlar. Bu istemediğiniz kadar çok fazla tatlı yapmanıza sebep olur. Bu tatlıların yapıldığı gün tüketilmesinde fayda var. Ev nüfusunuza göre tarifi ayarlayabilirsiniz. Hunimin içerisine hazırladığımız hamuru döküyoruz. Kullandığınız kaşığı ara ara yağlarsanız hamur yapışmayacaktır. Zaten oldukça akışkan bir hamur. Hunimin tamamını doldurduktan sonra üzerine bir baskı yapacak çay tabağını ekliyorum. Hamurun kendiliğinden kolayca akması için. Derin bir tenceremin içine sıvı yağımı ekledim. Biraz kızdırdıktan sonra gördüğünüz gibi meyve bıçağı yardımıyla hamurlarımı porsiyon porsiyon kesmeye başlıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken yağın çok fazla kızgın olmaması gerekiyor. İçi pişmez, çıtır çıtır bir tatlı elde edemeyiz. Zaten çok kabaran bir hamur olduğu için siz de hazırladığınızda göreceksiniz. Pişmesi çok kolay olacaktır. Bu da püf noktalarından birisi. Ne çok soğuk ne de çok kızgın olması gerekiyor yağ. Porsiyonlarken bir çay kaşığından biraz daha büyük hamurlar kesmeniz yeterli olacaktır. Piştikten sonra zaten biraz daha kabaracağı için ideal büyüklüğü bu şekilde olur. İlk pişirme işlemi bittikten sonra ocağın altını kapatıp aynı şekilde yine hamurları kestikten sonra ocağın altını tekrar açarsanız istediğimiz sıcaklıkta pişirmiş oluruz. Herkesin sevdiği bir tatlı tarifi hazırlıyoruz. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Bir kevgir yardımıyla ara ara karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kestiğimiz parçalar biraz daha büyüdü. Kızarttığımız hamurların rengi altın sarısı olana kadar kızartmaya devam ediyoruz.
Yavaş yavaş pişmeye başladı. İstediğimiz rengi almaya başladı. Her tarafını eşit şekilde pişirmemiz gerekiyor. Olması gereken pişmişliği tam bu şekilde arkadaşlar. Bir kevgir yardımıyla yağlarını iyice süzdürüp boş bir tabağa alıyorum. Ardından ikinci sefer için ocağımın altını kapatıp tekrar hamurları kesiyorum ve ocağımın altını açıp pişirmeye devam ediyorum. Pişirdiğim hamurları soğuttuğum şerbetimin içine gördüğünüz gibi ekleyip gezdiriyorum. Artık tatlılarımız hazır. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Tatlıların üzerine fındık veya ceviz ilave ederek de servis edebilirsiniz. İstediğimiz gibi çıtır çıtır bir tatlı elde ettik. Herkesin zorlanmadan hazırlayabileceği bir tatlı tarifi. Umarım öğretici bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videoları beğenip ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.